Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Haftanın son programında birlikteyiz. on dokuz Eylül Cuma. Hızlıca neler var hemen bakalım. Türkiye'nin utanç davasında dün karar verildi. Kız çocukları davası olarak bilinen liseli çocukların, üniversiteli kızların alındığı bir davaydı. yirmi Mayıs iki bin yirmi dörtte başlamıştı bir operasyonla. Şafak operasyonu, böyle sabah saatlerinde gelip evleri basmışlardı. Çocukları götürdüler, emniyete işkence yaptılar. Maddi manevi anneleri babaları hakkında e, itirafta, iftirada bulunmaya zorlanmıştı. İşte o bildiğiniz dava dün sonuçlandı. on dokuz kişi mahkum oldu. on bir kişiye terör örgütü üyeliğinden çeşitli e, yıllara varan suçlar, şeyler, cezalar verdiler. sekiz kişiye de terör örgütüne yardım etmekten mahkumiyet verildi. İnşallah bu karar bozulur çünkü utanç verici, bomboş bir iddianame ve bomboş bir dosyaydı. Birçok kez yayınlarımıza konu edinmiştik. Bowling oynamak, işte dini günleri ihya etmek, böyle yemek siparişi vermek ki bazı koydukları tapelerde öğrencilerin lahmacun parasını denkleştirmedikleri ortaya çıkmıştı. İşte bu dava sonuçlandı. Ceza alan e, büyükler de var. Onlardan bir tanesi e, Aysu Bayram, Parkinson hastasıydı. Cezaevine girmişti. Çok sağlığı kötüleşmişti. O da ceza alanlardan bir tanesi. Kızı belki e, Ayşem Züleyha, özellikle Lale Demirkazan'ın e, müvekkili olduğu için e, çok sık gündeme gelmişti. Hukuk öğrencisi. O beraat etti ama annesi e, ceza aldı. Sevinç Özarslan ceza almamalıydı, çok üzgünüm diyerek notları aktarmış. Ayrıca T R yedi yirmi dörtte dava ile ilgili diğer ayrıntılara ulaşabilirsiniz. Bir kez daha hatırlatalım, on dokuz kişi kız çocukları davasında mahkumiyet aldı. İnşallah bozulur. Yurt dışında da birçok gözlemcinin gelip takip ettiği, literatüre girecek dosyalardan bir tanesi. Böyle ders çalışmanın, böyle işte sure ezberlemenin, sure okumanın mahkemede konu olduğu bir davaydı gerçekten. Devam edelim. E, teyit edildi. Görüşmüşler. E, Deutsche Welle teyit etti. Hiç Türkiye'de medya kuruluşu bu topa girmedi. Özgür Özel açıklamıştı Bayrampaşa mitinginde. Sen Trump'ın oğlu Trump Junior'la Dolmabahçe Sarayı'nda gizlice görüştün. Kimse isimler e, açıklanmadı. İşte bir iş adamı diye kaydedildi. Ne konuştun? Gazze ile ilgili pazarlıklar olduğunu söylemişti. Hala sessizlik var. Normalde dakikasında yalanlama yaparlar. Yalanlamadılar. Deutsche Welle'ye konuşan bir Türk yetkili. Eskiden Reuters olurdu bu. Böyle bir görüşmenin olduğunu teyit etmiş. Ama konunun Gazze olmadığını, sadece bir nezaket ziyareti olduğunu söylemiş. Yani nezaket ziyaretlerini gizli tutmaz. Gelir, görüşür. Bunda ne var? Yani çok rahat açıklanabilecek bir ziyaret ki yanında başka iş adamları da varmış. Bu işi daha da kuşkulu hale getiriyor. Özetlersek Trump'ın oğlu geçtiğimiz cumartesi aynen Özgür Özel'in söylediği gibi Erdoğan'la yanındakilerle beraber gizlice görüşmüşler. Acaba Erdoğan'ın yanında kimler vardı? Aileden, hanedanlıktan kimler vardı? Neyin pazarlığını yapıldı? Erdoğan böyle adamını bulup iş yapmayı sever. Şimdi Trump'la arayı iyi tutmak istiyor. Amerika'ya gittiğinde görüşmek istiyor.
O yüzden bu Trump'ın ailesini ne kadar memnun edersem, bir önceki dönemde de damat üzerinden işleri yürütürlerdi. Bu sefer Junior'ı bulmuşlar. Ee, onunla görüşüyorlar. Tabii bunu Özgür Özel'in açıklamış olması da büyük bir gol oldu. Yalnız Özgür Özel devam etmiyor. İktidar yalanlamadı. Tam tersine geç saatlerde olsa bir teyit geldi. Ama bakalım tekrar gündeme getirecek mi? Bir kez daha hatırlatalım. Hükümet yetkilileri asla Gazze konusu gündeme gelmedi demiş. Ortağı ne yapıyor? Ortağı <laughs> açıklamalar yaptı. İç ve dış siyasi gündeme ilişkin yaptıkları basın açıklaması şeklinde duyurdu. Parti Bahçeli diyor ki Türkiye, Çin, Rusya kafa kafaya vermeli, bir ittifak halinde olmalı. En büyük arzu ve önerimiz buymuş. Bahçeli'nin yeni önerisi T R Ç ittifakı. Türkiye alın sona koyun, R Ç T al sana dünya barışı. E, grup toplantısı olsa belki bunları da söyleyecekti. Evet, şimdi biraz da bununla oyalanacağız. İşte Bahçeli nasıl o P K K Öcalan söyleminden sonra bir devlet politikası değişmişti. Şimdi bazıları da diyor ki ya acaba yine devlet politika mı değiştiriyor? Pek ona ilgisi olduğunu zannetmiyoruz ama mesela Çin'i nasıl ittifak ediyorsun? Hani İsrail soykırım yapıyor da Çin soykırım yapmıyor mu? Uygurların, Uygur Türklerin durumu ortada. Rusya hakeza aynı şekilde bu hani siz Turancıydınız, öyle değil mi? Enteresan enteresan işler ama Perinçek beğenmiş. Ee, Perinçek Bahçeli'ye destek vermiş. Bahçeli son günlerinde bir yanına Öcalan'ı, öbür yanına Perinçek'i aldı. Gerçekten ilginç bir finale doğru e, gidiyor. Başka e, neler söylemiş? Kudüs düşerse Ankara kaybeder, İstanbul kavrulur demiş. Hani sanki şu an Kudüs'te herhangi bir hakimiyet varmış gibi. Bir süre daha bunları konuşacağız. Ekranda gördüğünüz sözleri tartışacağız. Komisyona gidelim. Komisyonda kavga çıkmasa komisyondan haberimiz olmayacak. Dün işte Güneydoğu'dan bazı S T K'lar, aşiretler, kanaat önderleri geldi. Çağrılanlardan bir tanesi de Hizbullah'a yakın bir derneğin temsilcisiydi. Birazcık işte örgütü eleştirmiş, P K K'yı eleştirmiş, devleti eleştirmiş. Her eleştirdiğinden de ses gelmiş. Fethi Yıldız sana askeri polisi eleştir diye mi çağırdık buraya, diline dikkat et dedi. Demliler protesto ettiler söylediklerini, böyle barış, böyle dil olmaz dedi. Numan Kurtulmuş herkes diline dikkat etsin dedi. Demliler o kişi konuşurken çıktılar. Daha sonra tekrar geldiler. Böylece komisyonun dün toplantısından haberdar olmuş olduk. Tekrar böyle M H P ve <laughs> Dem ittifak etmiş oldu. Devlete, polise bir şey söylediği zaman M H P, örgüte bir şey söylediği zaman Demliler itiraz ettiler. Böyle bir durum. Şimdi ironik bir yere doğru gidelim. Kent Uzlaşısı'nın e, mahkemesi var. Belediye meclis üyelerini aldılar. Nedir bu hadise? Dem'le C H P işbirliği yaptı. Dem'in aday göstermediği yerlerde C H P kontenjanından Dem'in e, üyeleri, işte e, partililer belediye meclis üyeleri oldu. Vay sen nasıl böyle bir ittifak yaparsın, işte P K K ile ittifak yapılıyor diye bir soruşturma açılmıştı. Tutuklanan belediye meclis üyeleri oldu. Onların davasıydı. Sadece bir kişiyi e, serbest tahliye ettiler. Diğer dokuz kişi hala e, tutuklu yargılanıyor. Yani şimdi burada komisyonda Demlilerle M H P'liler yani A K P'liler ittifak yapıyor. Şurada C H P'li ittifak yapanlar hapis, hapiste. Bir yerel seçim neticede. Biliyorsun iddianameye Kürtlerin batı illerinde yerel yönetimlerde söz sahibi yapılması gibi skandal ifadeler vardı. Böyle de karışık, ironik bir ülke. Yerlikaya'nın başı yardımcısıyla dertte diyelim. En sağda gördüğünüz Bülent e, neydi? Turan, e, Çanakkale Milletvekili, uzun süre A K P'de grup başkan vekili de yaptı. Böyle kıl uyuz bir tip. E, Bakan Yerlikaya'yı Erdoğan'a şikayet etmiş. İşte sıkıntıları bahsetmiş. E, Erdoğan da özel kalemine demiş ya bizim bunlardan nasıl haberimiz olmaz demiş. Bana üvey evlat muamelesi yapıyorlar demiş. Bakanlıktaki diğer sıkıntıları anlatmış. E, aralar uzun süredir de açıkmış bu arada. Çanakkale Emniyet Müdürü de sırf bu yüzden değişmiş son Emniyet Müdürlüğü kararnamesinde. E, ne olmuş acaba? Jandarma helikopteriyle sık sık Çanakkale'ye gidiyordu. Helikopter elinden mi almışlar? Ama e, Yerlikaya ile alakalı çok sıkıntılar var. Duran Ali e, eğer bir kabine değişikliği olursa koltuğunu kaybedecek ilk adaylardan bir tanesi. Bunu da iletmiş olalım. Tabii bunlar birbirlerini yiyorlar. Her yerde yiyorlar. Yerelde de. Şimdi Elazığ İl, İl Başkanı bu kişi e, Şerafettin Yıldırım'mış. İki gün önce haberini gündeme getirmiştik. Oğlu uyuşturucu kullanıyor. Sosyal medyaya da sızdı. E, ben burada yayınlamak istemiyorum ama uyuşturucu kullanırken görüntüleri var. Buna şantaja uğramıştı. İşte tefecileri düştü oğlum falan demişti ve şunu demişti. İl başkanı olmak isteyenlerin hırsı var. Onlar bu işi yaptırıyor demişti. Bugün e, il başkanı istifa etti. O görüntüler de ortaya çıktıktan sonra, o sert eleştirilerinden sonra ben teşkilatı da söyledim. Artık e, ben başladı, biz yok diyerek de eleştiriler getirmişti. İstifa etti e, Erdoğan'a güzellemelerle. Bir diğer istifa da Muğla e, il başkanı istifa etmiş. Orada Aydın Ayaydın ve milletvekilleri arasında bir gerginlik var. Herhalde arada kaldı. Bir milletvekili bu il başkanı bakanları ziyaret ederken niye yanına bizi almıyorsun demişti. Hatta çirkin bir ifade kullanmıştı. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi işte git karının evin yanında otur o zaman gibi ifadeler söylemişti. İl başkanı gitti. Bunu da aktarmış olalım. Ee, oğlu bizi, babası da İngilizleri geldi. Nihayet gezi bitti. Dün basın toplantısı vardı. Ee, Trump dedi ki bu göçmenlerin geçişini engellemek için orduyu kullanabilirsin dedi. Ayrıca Putin için de beni hayal kırıklığına uğrattı. Ukrayna Savaşı'nı kısa sürede tamamlayıcı bitireceğini düşünmüş ama bu konuda yanıldım dedi Putin'e. Veryansın etti. Ayrıca İngiltere Filistin tanıma kararı almıştı. Belli bazı şartlara bağlamıştı ama bunu da aynı fikirde olmadıklarını belirtmiş oldular. Özgür Özel bugün İzmir'de Tunç Soyer'in davası var. Kooperatif davası, aynı zamanda İzmir İl Başkanı da yargılanıyor biliyorsunuz. Her ne kadar Tunç Soyer'i aday göstermemişti. Araları biraz e, bozuk olsa da e, Özgür Özel cezaevinde ziyaret edilmişti. Bugün de mahkemede bulunacak. Ayrıca Turgutlu'ya da geçecek. Orada da bazı açılışlar var. Büyük ihtimalle Manisa'ya döner. Çok sık Manisa'ya gitmeyi seviyor.
Evet, Galatasaray'ları birazcık üzelim. Dün en farklı mağlubiyeti Galatasaray aldı. Ben özetini izledim. İlk yarıya baktım. Galatasaray dünyaları kaçırmış. Herhalde maçın bu sonuçta tamamlanacağını hiçbir Galatasaraylı tahmin edemezdi. Ama Galatasaray beş yemeden kendine gelmiyor. Geçen sene de bir beş sıfırlık mağlubiyeti vardı Beşiktaş'a karşı. Ondan sonra epey toparlamıştı. Bakalım bu bir hayırlı mağlubiyet olacak mı? Ama çok e, hüsrana uğradı Galatasaraylılar. beş birlik mağlubiyet Almanya'da. Diğer sonuçları da görüyorsunuz. E, bazı izleyicilerimiz işte Galatasaray temsilcimiz dedi, Fenerbahçe'de mi dedi. Arkadaşlar ben hepinize aynı uzaklıktayım. Fener ve Galatasaraylılar beni bilenler bilir. Yok, e, bu işin futbolun e, geyiğindeyiz. Eğlenelim. E, yok kimse kimseye de kırılmasın. Bu futbol çok e, fanatik. Bunlara gerek yok. Zarlar hileli. Bunu herkes biliyor. Edirne'den sonra durumumuz vahim. Shakhtar geldi, Beşiktaş tokatladı. Lozan tokatladı. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı. Galatasaray'ın durumu ortada. Edirne'den sonraya bakmak lazım diyelim. Pazartesi görüşmek üzere, randevu verelim. Ee, bir aksilik olmaz. İnşallah bazı izleyicilerimiz de <laughs> buna takılmışlar. Pazartesi günü tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.